Geldi.
Olta geldi.
Oo, dans.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Atom Hasan'dayız. Atom Hasan'la bugün çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar inşallah. Abi şöyle yavaştan farmımıza başlayalım. Bugün arkadaşlar dolunay katacağız. Dolunay basmaya çalışacağız bakalım. Kendi emeğimizle. Hadi bakalım şöyle başlayalım hızlıca. Evet arkadaşlar, ilk başta videomuza şöyle kitap takası ederek başlayacağız. Abi şöyle bir değiştirelim. Belki hava kılıcı verir. Güçlü beden verdi olsun abi. Şöyle koyalım. Abi öncelikle bir tane hava kılıcımız vardı. Onu bir okuyalım diyeceğim ama yine eksimiz yok. Neyse abi şöyle bir e, şunları bir açalım büyülü yumurtaları. Paskala'dan kalma. Şöyle abi bir açalım bakalım ne verecek. on yank verdi. Teşekkür ederiz. elli, ooo elli k verdi. Çok güzel. on k verdi. Helal olsun. Tamam abi. Kankilerim geçen bölümümüzde bir tane geniş kılıç basmıştık. Ee, bakalım bu sekiz olarak dursun. Bunu dokuz deneriz bugün. Bir daha şöyle bir beş on tane dolunay düşürmeye çalışacağım. Onlarla birlikte basarız bunları. Evet arkadaşlar ilk metnimizi bulduk bakalım. Bir tane savaş metni buldum. Lan bıçağın hala skill'im bir ha. Şu hava kılıcını artık bir M iki falan yapayım da kötü ruh, kötü ruh falan ayarlayıp yavaş yavaş Grant'a doğru gidelim. Abi şöyle uf ama metne de harbiden iyi vuruyor ha. Sağlam çıkarttırıyor metne. Su gibi eritti valla. Bakalım ilk B K'mızı aldık abi. İlk B K sizlerle birlikte bakalım bir. Kurt nefesi. Abi şu şuna bir tane örümcek mızraklarını almak istiyorum. Bunları da e, basacağım abi. Çünkü bunun da son altı günü kaldı. Ondan sonra bir daha seri alamayacak kendisi. Bir tane örümcek mızrağı yapmamız lazım. Abi şurada bir tane şey var. Siyank var. Abi bunlar şey atıyor. Gümüş bilezik atıyor. Umarım atar. Şöyle bir keselim. Karga attı. Dur lan. yüz krem attı. Devam. Oo arkadaşlar abons küpü attı. Güzel abi. Şöyle abons küpü alalım. Kankiler ikinci B K varda kamu düştü. Şu hava kılıcını ben bir okuyayım. Şöyle hala tecrübesiz diyor ya. Evet arkadaşlar şöyle geldik e, karanlık metni kesmeye. Abi de bugün şey, çarımıza bir tane pet yapalım. Pet lazım. Yanına bir tane pet yapalım. E, büyük ihtimal melek peti yaparım. H P'si falan daha fazla olduğu için. Şöyle bakalım bir keselim e, karanlık metnini. Evet arkadaşlar bir tane Paskalya buldum. Bakalım onu da bir keselim. Şöyle arkadaşlar Paskalya'yı bulduk, kesiyoruz. Aa, oo, dur aman ben şu hava kılıcını bir okuyayım abi hızlıca. Hah sonunda M iki yaptı ya. Şunu bir takayım ben. Nerede o? Tak abi bunu. Hindalı çar. Arkadaşlar ben Paskalya etkinliği bitti diye biliyordum ama bitmemiş hala. Hala devam ediyormuş. Ben bitti diye biliyordum vallahi. Şöyle keselim bakalım. Belki yeni bir tane bölü yumurta atar. Aslında bir dahaki sene ben bu çarın e, tüm her şeyini grant yapsam, Paskalya etkinliği bir, e, bir katılsa dünya para getirir. Şöyle bir keselim. Attım mı böyle yumurta? İşte bunu bulmak dert ya. Vallahi bulmak dert ya. Arkadaşlar Paskalya yumurtasını aşağı saklamışlar. Allah Allah. Görmeyelim diye aşağı yumurta saklamışlar ya. Bunu da keselim abi. Güzel. Az önce arkadaşlar atmamış. Bayağı bakın. Akrep kuyruğu attı. Bunları alalım abi. Bu çarımız artı basmasını kendi kasıyor resmen. Baksanıza şuna. Resmen kendi kasıyor. Devam abi.
Şimdi arkadaşlar e, birazdan dolunay düşürmeye gideceğiz. Bakalım umarım düşürebiliriz. Bir dolunay düşürelim basalım. Abo maymunlar tecavüz ediyor bir dakika. Kaç kaç. Evet arkadaşlar şöyle sonuna geldik. E, bir, bir kere ben yattım abi, sağlam vuruyor şeyler. Oğlum yumurta nerede? Oğlum insan utanır lan, hiçbir şey yapmadı. Bir de çarın üzeri full eşya düşürme ha. Evet arkadaşlar ilk vahşi uzmanı bulduk abi. Hadi bakalım ilk dolunay gelsin bakalım. Haydi bakalım şöyle. Abi önceden totem yapıyorduk. Hava kılıcını yapmadan kesiyorduk bu şeyleri. Oğlum bu çarda bugün bir şeylik var ya. Allah Allah, eldiven var. Tuhaf. Şimdi arkadaşlar vahşi okçu buldum. Abi umarım ondan düşer artık bir tane dolunay. Böyle bir keselim. At bana bir dolunay. Yan kalktı. Kaç yan kalktı? altmış sekiz yan. Tamam. Evet arkadaşlar baktım ikinci köyde dolunay düşüremiyoruz. Geldik abi e, vadiye. Vadiye düşürmeye çalışacağız dolunayımızı. Bakalım vadiye düşürebileceğiz mi? Şöyle bir tane vahşi okçu var. Bunu bir keselim abi. Abonus küp attı. Güzel abi. Ha, öl. Hop. Hadi be. Gene düşmedi. Vay be arkadaşlar buraya gelmeye yıllar oldu. Böyle bir tane vahşi uzman daha bulduk. Hadi bakalım keselim. Bu herhalde altıncı olacak. Abi at artık. Kötü şansları. Olmadı abi, devam. Pes etmeyeceğim abi. Bu, bu videoda dolunay düşüreceğim yani. Evet arkadaşlar yedinci deneme. Bakalım düşecek mi abi? Bir dahakine hava kılıcını yakmayacağım abi. Öyle, öyle keseceğim.
Şöyle bir tane daha vurayım. Kırmızı spot. Düşmedi abi. Bir de aşağı bakayım bakalım aşağıda var mı? Evet arkadaşlar sekizinci deneme bakalım dolunay düşecek. Ah hava kılıcı yaktım ya. Dur. Bir dahakine yapmayacağım bak. Aklımda. Kaçma lan gel buraya. Hadi bakalım. At bize bir hava kılıcı. Şey dolunay. Atmadı. sekiz başarısız abi. Devam. Evet arkadaşlar dokuzuncu deneme hava kılıcını bir kez yakmayacağım abi. Gidiyorum. Bakalım yaklaştım şöyle. Atsana oğlum artık ya şapkalı. At at bir dolunay. Altın anahtar attı. Demek ki abi hava kılıcında bir keramet var. Hava kılıcını bir daha yakmayacağım. Abi bir tane daha var abi. Dur hemen video kaydını bölmeden şunu da keseyim. Abi attım bir kez dolunay. At. Karınca aslan takım. Alayım abi, bunu da basarım. Bunu da basarım. Devam. Arkadaşlar ok reisi buldum. Bakalım ok reisini kesebileceğiz mi? Şöyle abi mini adamı çağırdım. Bunu eldiveni çıkaracaktım ama çıkaramadım abi. Neyse şöyle ok reisini aldım. Hadi bakalım kesebileceğiz mi? Büyük ihtimal tek atar bana bu da. Bir deneyelim bakalım şansımızı. on sekiz levelde ok reisi. Hadi bakalım. Hadi aslanım. Hadi Atom Hasan. Hadi Atom Hasan. Adamsın be. Bir de üzerine vahşi uzman kes. O atmadı ama abi helal olsun. Vallahi ben kesemez sanıyordum ama kesti. Helal olsun vallahi. Şöyle alalım. Bir de şey de yoktu. Yani yüzük yoktu. Yüzüğü bile takmadım yani. O şekilde kesti. Güzel abi. Dolunay atmadı ama olsun. Yani bugün düşüremedik. Bugün şansımız yaver gitmedi. Düşüremedik. Yarın devam. Hatta dur. Dur abi çıkmadan. Şunu da keseyim. Hadi bakalım. Attın sen bir dolunay. Yok abi atmadı. Neyse yarın devam ederiz. Arkadaşlar bölüm mutanın süresi gelmiş. Açtım. Çöp attı. Şunu da açtım. Mavinci attı. Abi hepsini çöp attı ya. Evet kankilerim şöyle Atom Hasan'a iki tane yumurta aldım abi. Şunları bir açalım. Şöyle belirleme küresi alayım iki tane. Bir tane daha alayım pardon. Şöyle aldım abi. İsimlerini ben şimdi bir uydurayım. Evet arkadaşlar bir tanesini reklam yaptım tabii gene. Şöyle abi e, Melih Peti. Oo. H P'si çok kötü. Şöyle bakalım bir çağıralım. Bunlar direkt tip altı çıkıyor abi. Şöyle bakalım. Ay, aa. Oğlum ben bunları direkt tip altı sanıyorum lan. Ha pardon bunlar direkt üç skill çıkıyordu pardon. Ee, abi hemen şunu bir açalım. Oo Razor güzel ama bir skill. Şöyle bir çağıralım. Ay, iki skillmiş. Şöyle bakalım bir Abuzer'e. Abuzer tip altı gibi duruyor. Abuzer'e baktım tip beş abi güzel. Bu arada arkadaşlar bu yine idare eder yani. Olmadı peti yanıma taşırım yani ben Razor petini. Melih petini satalım markete. Kaç günlük? on üç günlük. Günde güzel. H P ve başkancı da çok güzel. Evet arkadaşlar bir tane daha vahşi uzman buldum. Başka cihette bir tane arkadaş kesiyor. O kesmeden biz keselim. Şöyle abi dalıyorum bakalım. Hadi bir dolunay. Hadi bir dolunay. Of be. İşte bu be. İlk dolunay düştü be. Çok güzel abi. Hadi bir elli ortalama. Hop dört ortalama olsun abi. İlk dolunay düştü güzel. Harbi sevindim ha. Sabahtan beri uğraşıyorum düşürmek için. Sonunda düşürdük. Şimdi arkadaşlar iki üç tane daha düşürmemiz lazım ki artı basalım. Ee, şöyle bir tane daha vahşi uzman buldum. Şimdi keseyim. Gel abi. Hop. Hoppala.
Baltalı mızrak. Amma baltalı mızrak atıyor ya. Evet arkadaşlar, uzun bir arama sonunda bir tane gölge metni buldum. Bakalım kesebileceğiz mi? Ee, üzerimizde şey de yok. Adını size getirin. Vallahi şey de getirmedim ha. Ee, yüzüğü de getirmedim. Öyle dalacağım. Şöyle vurmaya başladım bakalım. sekiz yüz sekiz yüz vuruyoruz abi bakalım. on sekiz levelde M iki hava kılıcıyla gölge metni kesebileceğiz mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, slot çıkınca bizi yatırıyor ama bir şekilde kesiyoruz yani yine de. Slotlar biraz ağır vuruyor. Özellikle okçular ok savunması olmadığı için deli gibi vuruyorlar. Şöyle akrep, akrep kuyunu alalım. Bunlar lazım olacak bize. Şöyle şunu da keselim. Evet arkadaşlar, şöyle metnimizin sonuna geldik. Metni de patlatalım abi. Gölge metni arkadaşlar on sekiz levelde başarılı bir şekilde kesebildi çarımız. Gayet güzel. Ne attı abi? B K attı mı? Attı, B K attı. Büyü çözme taşı attı. Büyü bozma taşı attı. Başka bir şey var mı? Yok. Ankara yaparsa otuzlar şey değil mi? Değilmiş. Tamam. Arkadaşlar bu arada Vahşi Asker'den dolunay atabiliyor. Bilginiz olsun. Özellikle siyah rüzgar hançer atıyor bu. Ee, bakalım şöyle bir keselim. Atacak mı? Atmadı. Ben bir C atayım bakalım. Daha vardır burada. Evet arkadaşlar, tüm C'deki vahşi askerleri kestim. Hiçbir şey ele, ele... <laughs> Konuşamadım lan. Hiçbir şey elde edemedik. Şöyle şunu da keseyim. Beyaz altın küp attı. Çok da küp atıyor arkadaşlar. iki üç tane daha küp attı böyle. Bu arada bu ork savaşçıları da şey atıyor arkadaşlar. Hançer atıyor. Yine aynı şekilde. Şöyle şunları bir keselim. Ben e, kaynak çanı attı. Başka bir şey attı mı? Yok. Kedi ısırı bıçağı attı. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane çar açtım. Atom Stock diye. E, bu custom itemlerin hepsini bu çara atacağım. Sonra top şekilde pazar kuracağım. Şöyle kurayım. E, Dolunay falan düşürdüm arkadaşlar. Onları bana şimdi top şekilde basacağız. Bir de pazardan yarı insan aldım. Onları da basacağız. Hemen şöyle ben şu itemleri bir aktarayım. Evet arkadaşlar, Atom Hasan'la nereden baksanız bir gündür olan Dolunay düşürmeye çalışıyorum. Abi böyle gün gün böyle arkadaşlar gün içerisine girip girip vahşi uzmanların hepsini kestim. Nereden baksanız beş altıdan daha Dolunay düşürdüm. E, beş altı tanesini pazardan aldım. Abi şimdi şöyle şunların hepsi artı sıfır artı ikileri de var aralarında. Abi şöyle bunları bir bakalım artı dokuz yapmaya çalışacağız. on iki tane Dolunay'dan artı dokuz olacak mı? Bir de şöyle üç tane yarı insan var. Şöyle küpelerimiz var. Ee, arka tarafta da kolye mülle var. Onları ben basacağız. Arkadaşlar hemen ben şöyle Dolunay'ları artı altı yapayım. Sonra tekrar kayda gireyim. Evet arkadaşlar, şöyle yedi tane Dolunay'ı artı altı yapabildim. Şöyle bir tane sekiz kılıcımız var. Şöyle artı altı, e, artı altı üç tane yarı insan var. Şöyle artı altı üç tane kolyemiz var. Abi şunlara bir önce bir yedi atalım sizlerle birlikte. Oğlum çok para istiyor lan. dört yüz k para istiyor. Tamam abi, yedi oldu. Evet, bir tanesi patladı abi. Bir tane daha patladı. Oo, dokuz alamayacağız herhalde. Abi geriye kaldı dört tane dolunay şu anlık. Evet, beş tane dolunay geriye kaldı bakalım. Hemen sekiz deneyelim. Şöyle abi sekizi salladım. Patladı. Şöyle ikinci sekizi salladım. Geçti abi. Bir tane dokuz deneyebileceğiz. Şöyle üçüncüyü salladım. Bu arada para yetmeyebilir. O aynen para yetmeyecek büyük ihtimal. Aynen. dokuz denemeye para yetmeyecek. Şunu da bir deneyelim abi. Tamam, bu da geçti. üç tane e, sekiz oldu. Ben şu parayı bir ayarlayayım, hemen tekrar kayda gireyim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Şu yarı insanları bir atalım bakalım artı yediye. Güzel abi, bir tane yedi aldık. Bir tane daha yedi aldık. Helal lan. Hadi bir tane daha yedi ver. Yandı abi, sağlık olsun. Şu an iki tane yedimiz var abi. Şimdi arkadaşlar dolunayları şöyle atalım bakalım dokuza.
Şöyle efektleri açtım. Şöyle Dolunay'ın birini attım. Bir tane dokuz aldık abi. Çok güzel. İlk dokuz Dolunay'ımızı aldık. Şöyle ikinciyi aldık abi. Çok güzel. Bir tane yandı abi. Hadi genç kız sen geç abi. Seni çok güzel basmıştım ben artı sıfırdan. Hadi bakalım. Of be. Helal olsun lan. Vallahi bastı. Hadi bir tane yarı insan ver bize. Allah Allah. Atom Hasan'a bak. Hadi Atom Hasan buna dokuz yap. Hadi Atom. Hadi be. Evet arkadaşlar şöyle üç tane kolemiz vardı. Onları da bir deneyelim abi. Geçti abi. yedi oldu. Bunların arkadaşlar yedi olması önemli değil. dokuz olması çok önemli. Çünkü e, şu kırmızı kurdeler pahalı. Karımızı düşürdük ama sekiz oldu. Ah be. Bu dokuz olması lazım. Ah be. Zarar ettik ama olsun. Abi üç tane dokuz aldık be. İleride arkadaşlar bir tane hilal kılıcı yapacağım bıçara. E, bunlardan bir tanesini artık ona yansıtırız. Hayırlı olsun, üç tane dokuz aldık. Evet arkadaşlar, burada artık videomuzun sonuna geldik. E, umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Hala kanala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Beni buraya kadar izleyen kardeşim cidden çok teşekkür ederim. Adamsın, iyi ki varsın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.